Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hadi ben arkadaşlar oyun oynayacağım. Beni izleyin.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar.
Anne bak yoğurt yiyorum. Bak anne dondurma yiyorum.
Kaan oyuncaklarıyla oynayacakmış.
Anne
Ne yapıyorsun Kaan sen şimdi?
dondurma yiyorum.
Dondurma mı yiyorsun? Neyli dondurma yiyorsun?
Çikolatalı bak.
Çikolatalı dondurma çok güzel.
Bak.
Nereden aldınız onu?
Bak.
Gördüm, çok güzel. Nereden aldınız?
Aldık.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzelmiş.
Şimdi yiyorum. Açmaya başladım bile.
Bitirecek misin onların hepsini?
Evet. Bak.
Harika görünüyor. Afiyet olsun sana Kaan. Karıştır, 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 karıştır. Dibini sıyır güzelce. Oh, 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 oh. Afiyet olsun.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Tekrar yersin, tamam mı daha sonra?
Var.
Sende çok mu var? <laughs>
Böyle çok güzel.
Arkadaşlar Kaan uyuyor.
<laughs>
Dondurmayı yedikten sonra dondurmanın içinde ne vardı acaba? Hemen uyuttu onu. Aa, nasıl iştir bu? Hem uyuyor hem de dondurma yiyor. Acaba rüyasında dondurma yediğini mi görüyor? Dondurma yiyor bakın. Sizler de hiç böyle yapıyor musunuz Kaan gibi? Bence sizler yapmıyorsunuzdur. Bir tek Kaan yapıyor böyle şeyleri. Ben şimdi onu uyandıracağım. Bekleyin arkadaşlar. Kaan! Kaan! Kaan uyan.
Allah anneciğim 2 saat bile uyutmadın ya. Neden dondurma yiyorum?
Kaan sen ne yapıyordun biliyor musun?
Ne yapıyordum?
Uykunda hem uyuyordun hem dondurma yiyordun.
Öyle be.
Evet, sen dondurma yiyordun. <laughs>
Bak bu kepçesini kaldırdım. Evimden geliyorum.
Göster bakalım kepçeni.
Bak.
Kepçeye bakar mısınız? Küçük bir kepçesi var. Aynı Kaan gibi. Onlarla çok güzel işler başarıyor Kaan.
Baksana.
Neler yapıyor neler. Bahçeyi kazıyor, inşaat yapıyor, yolları yapıyor.
Ben bir havuz yapacağım.
Oo, çok güzel bir fikir. Havuz yapacakmış. Çok güzel. Yap bakalım havuzunu.
Yapmadım daha ben.
Sanırım bayağı uzun sürecek havuzu.
Tamam şimdi.
Kaan, sanki sen biraz yorulmuş gibisin. İstersen bir çay iç. Ya da soğuk bir şeyler de içebilirsin.
Tamam. Tamam, bunlar koyduğum biraz. Oh ya, yarattım.
İç, iç. İyi geldi mi?
Evet.
Yorgunluğunu da almıştır kesin. Sakın uyuma. Daha çok yapacak işlerim var. Gene uyuyor, gözleri açık. Ve uykuda bir şeyler içiyor. Bu nasıl bir işçidir arkadaşlar? Görevinin başında bir şeyler yiyor, uyuyor. Uyurken de bir şeyler yiyor, bir şeyler içiyor. Çok garip değil mi sizce?
Gece oldu, bizim uyumam lazım.
Hayır, sen şimdi çalışıyorsun, havuz yapacaksın ya.
Tamam da bunu koyacağım.
Oo, kamyonunla da şimdi bütün orada çıkarttığım malozların hepsini, evet, kepçesiyle alıyor, yüklüyor, direkt kamyona boşaltıyor. Çok çalışıyor bu çocuk, çok. Kolay mı havuz yapmak? Ay.
Tamam, şimdi gidebilirsin kamyon. Arkadaşlar ben hep oyunlar oynuyorum. Kamyon yola başla. Ayı bile çıktı.
Ne oldu Kaan? Tavşan bofiyen oldu. Ay, hasta mı oldu acaba? İstersen onu hastaneye götürebilirsin.
Evet, beni çok heyecanlıyım. Anne ben çok yemek yiyeceğim. Ben çok acıktım. Ne yapsam ne yapsam? Aha! Ben bir domates yiyeceğim. Nam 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 nam. Sen de ister misin bundan?
Neden ağlıyorsun Kaan? Ne oldu?
Benim makarnam yok.
Sen kendin yapabilirsin istersen, malzemelerim var bak burada.
Anne. Anne hayır yok ki. Bu boş. Bu da boş.
Dur ben sana hemen bir makarna yapıyorum. Bekle.
Anne bitti, hayır. Yok dolapta, bak yok.
Bak yapıyorum. Hop, oğlum. Evet, makarnan hazır. Tabağına koyuyorum.
Oley, oley. Hadi hayır, ben bunda yiyeceğim bunda.
Bunu da mı yiyeceksin? Tamam, o zaman direkt şuna koyuyorum.
Al bakalım Kaan.
Tamam. Güzel.
Beğendin mi Kaan makarnanı?
Güzel. Aa, makarnam döküldü. Bana yeni makarna yapar mısın?
Hemen yapıyorum, merak etme sen. Makarna pişti Kaan. Buyurun, afiyet olsun.
Tamam, bir tane al.
Tamam, teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Tamam, bu çocuğu. Tamam, geçti şimdi.
Hadi bakalım. Ne yapıyorsun şimdi sen?
Elini yıkayayım.
Aferin sana. Yemekten sonra eller yıkanır. Bu bir kuraldır bizim için.
Tamam mı? Ne oldu dedim ya köpke? Bozuldu işte. Çok güzel oldu. Benim uymam lazım.
Bu çocuk da hep uyuyor.
Lazım anne.
Tamam oğlum, işe git o zaman sen.
Bye. Ne yapıyorsun anne? He?
Tavşan Bofi'ye bakıyorum oğlum.
Tasarruf mi?
Evet.
Tasarruf takılı oldu mu?
Evet, tavşan Bofi akıllı durmuş.
Ben çok yoruldu. Ben yemek yiyeceğim.
Şimdi yedin.
Yemedim. Dayı. Dayı. Sen konuşacaksın.
Dayını mı arıyorsun?
Evet.
Tamam, ara bakalım.
Alo dayı. Efendim dayı. Alo.
Ne oldu, ne oldu? Dayına ulaşamadın mı?
Alo dayı. Sonra geldim maç yapacağım. Hadi görüşürüz. Kava satacağım ben sana para kazanacağım. Hadi görüşürüz. Aramasın dayı. Tamam, bekliyorum dayıdım. Hadi ben de gidiyorum almaya gel. Hadi görüşürüz. Anne.
Efendim oğlum?
Ben hemen başladım gideyim. Benim ben satmam lazım.
Efendim?
Hemen gideyim. Bu benim eski arabam. Bununla işe gidiyorum ben. Ah ya, sonunda geldim. Bak. Bak Allah.
Bal ne kadar usta?
Anne iş yaptım ben gidiyorum.
Balları sattın mı?
Sattım.
Kaça sattın?
Evet anne ben balları sattım.
Çok para kazandın. Aferin.
Anne acil de benim tuvalete gitmem lazım. Şiştim.
Hadi git bakalım. Ellerini yıkadın mı?
Evet yıkadım.
Aferin sana.
Oley.
Ne oldu?
Çocukları yıkayacağım.
Yıka bakalım. Kirlenmiş mi çocuklar?
Evet elini sıktı bile.
Evet doğrudur. Çünkü onlar her gün parka gidiyorlar. Değil mi?
Niye parka gidiyorsunuz siz? Yağmurluydu hava. Kirleniyorsunuz hep. Islanıyorsunuz. Anne.
Yıkandı mı?
Anne.
Efendim Kaan?
Ben onlara sabun soruyorum. Çocuk sabunu. Onlar çocuk oldu ya. Ne oldu baba? He? Ben de yıkayacağım çocukla beraber. Lütfen bak zıplıyor. Hoppa. Hop. Anne.
Aferin.
Tavşan başı çok hızlı zıplıyor. Hoppa.
Çok güçlü çünkü tavşan Bofi'yi.
Hadi. Kamyon benim. Hayır benim. Hayır benim. Ama orada kavga olmaz ki. Anne.
Efendim Kaan?
Tavşan başı ve Kaan kavga ediyorlar.
Neden kavga ediyorlar? Anlaşamıyorlar mı?
Hayır, hayır o kamyon benim. Hayır o kamyon benim.
Sıra sıra binsinler o zaman. Daha güzel olur.
Anne, anne hayır ya.
Şöyle yap istersen. İlk önce tavşan Bofi'yi gezdir. Sonra Mickey Mouse'u da şey yaparsın, gezdirirsin. Sıra sıra olsun, tamam mı Kaan?
Tamam. Hoş. Ya anne ben ne zaman bindim? Ha?
Ne zaman istiyormuş peki?
Anne o ses nereden geliyor?
Ne sesi?
Ara sesi geliyor. Yıkanıyor, ondan ses geliyor.
Olabilir.
Eve anne eve sok, eve zombiler bastı.
Ne bastı evi?
Eve zombiler bastı. Hemen kaçalım evden.
Zombiler mi bastı?
Evet.
<laughs>
Böyle zombiler bastı. Hemen anne hemen.
Biz zombileri kovalarız, gider onlar.
Anne hayır, kovalamıyor. Kovalamadan gitmez. Hemen gidelim. Evden kaçalım lütfen. Hemen kaçalım. Sonra kovaladım. Gitti.
Kovaladın mı onları? Ben sana dedim ama kovalarsan giderler.
Evet hayır. <laughs>
Hop hop hop.
Gidelim.
Hadi iyi geceler.